Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Poppy Playtime Chapter iki oynuyoruz. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Play'e basıyorum ve New Game diyorum. Hepiniz baştan görün arkadaşlar ve Poppy Playtime'daki bütün gizemleri açığa çıkartacağım. Evet, şu anda bir kız çıkacak karşımıza ilk öncelikle.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Burada bir oyuncak vardı. Burayı herkes biliyor zaten. Ama geçemiyorum ki.
Her name is Poppy, and she's the first truly intelligent doll in the world.
Neyse. Burada bir adam var arkadaşlar. Bu adam
A little girl can talk to her.
dünyada bir bebek çıkartmamız gerekiyor diyor.
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
İnsanların sorularını yanıtlayacak ilk bebek diyor.
Hard to believe? Just watch.
Ne? Aynen, bir şeyler dedi ama.
Poppy Playtime!
Poppy Playtime.
Poppy says hello as a real girl, and she talks like one, too.
Evet. Ve öyle bir bebek çıkart çıkartılıyor.
I love you. Can you help me polish my shoes? Why, of course, Poppy.
Evet, gerçekten şu anda bebekler konuşuyor arkadaşlar.
Just like a real doll, Poppy always wants to look her best.
Bu bebek.
Perfect. Thank you.
Ha yok, bir anneyle bir kız konuşuyor.
Her hair is pretty and won't come out when you touch it.
Ve anne kıza bir bebek alıyor.
And smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Ve bebek de böyle Poppy Playtime.
I'm a real girl. Just like you. What's the time?
Poppy yani oyun zamanı. Ama ismi Huggy Wuggy.
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Uuu, bakın. İpini çektiğiniz zaman bebek konuşuyormuş ve gerçekten ürkütücü bir havası var bebeğin.
is now offering factory tours at just two ninety-nine a person. An entire hour at the most magical toy factory on earth.
Çok da değil aslında. Bebek birazcık tatlı duruyor ama yani aynı zamanda ürkütücü, ürkütücü bir tatlılık bakın.
What are you waiting for? Come visit the factory. Free cat.
Ayağını kaldırıyor. Ayakkabısını <laughs> siliyor, siliyorlar. Çok güzel. Bakın harika. Sonra işte e, evet, bebeğin saçını falan tarıyor. Hmm. Ve gül var. Aynen. Bu burada ne alaka hiç bilmiyorum ama. Poppy Playtime beş doksan dokuz, altı lira ha. Ya da beş yüz doksan dokuz lira. Anlamadım. Neyse. Evet, şimdi hemen başlıyorum. Şimdi başladık. Welcome diyor. Burada oyun başlıyor arkadaşlar. E S C ha yok. E S C ile pause yapıyoruz. E ile alıyoruz. Hı. Şuraya bırakalım. Taktım. Gördüğünüz gibi burada bir şeyler izleyebiliyoruz.
Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime.
Oo, yine burada korkunç bir şeyler şey yapıyor, sahne alıyor. Aynen. Şimdi şöyle E ile kapıları açıyoruz. Bu trendeki şeyleri yapacağız zaten. Sayıları gireceğiz. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Bu ne? Hmm. Burada bir şeylere girebiliyor muyuz?
For example, this facility is full of cage-guarded critters.
Giremiyoruz. Bir şey diyeceğim.
Off,
Vay, bu ne? Ya hareket ettiğini bilmiyordum. Ay şunu bir yere atsak ne olur? Neyse. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Okey, açıldı bakın. Şimdi mavi kaset aldık ve taktık. E takamıyorum. Heh, taktım. Uuu, şunu alacağız arkadaşlar. Burada mavi kol var. Playtime diyor. Grab pack. Bundan mavi bir tane el veriyor ve o eli insan bu şekilde tutuyor, takıyor. Tabii bunun kolları nerede bilmiyorum ama ay, eli olmayan insanlar için de olabilir. Yani kötü bir şey değil tabii ki ama şey yani biraz değişik olmuş. Animasyonda böyle bir şey göstermeleri. Anladım anladım. Hadi almak istiyorum şu anda ya. Sonra bundan işte oha insanları öldürebiliyorsun. İnsanların kafasını alabiliyorsun, öyle gösteriyordu. Hmm, demiri de bu şekilde yakıyorsun. Teşekkürler diyor. Grab pack'i kullan diyor. Playtime. What's time? Playtime. Ne zamanı? Oyun zamanı diyor. Hadi ve açıldı. Alalım bunu. Heh, aldım. Vay, yapış yapış. Ama çok tatlış bir şey bence ya. Şimdi arkadaşlar e, gift shop diyor. Bu arada şurada sanırım bir gizem varmış şu odada. Ve odada arkadaşlar bir tane bir şey bulunuyormuş. Yani kimsenin bilmediği gizli bir şey bulunuyormuş ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bir saniye. Burada sanırım bir tane... Oha. Of. <laughs> Çok eğlenceli ya. Kaç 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 kaç. Aman. Yıktık biraz ortalığı ama neyse. Şimdi buradan giriyoruz. Buradan atlıyoruz şimdi. Hop. Heh, geldim. Burada of. Bebeğin ay çok kötü kafası kopmuş. Şimdi bekliyorum. Yakında kırmızı kol da alacağız. Ve korkunç bir biçimde açılıyor ve karşınızda Huggy Wuggy. Merhaba Çak diyor. Çak Çak beşik. Evet. Oo, kan var burada ve o kan siyah. Şimdi arkadaşlar burada da Huggy Wuggy hakkında bilgi veriyor ve bak.
Oha! Sus sus! Arkadaşlar bu butona bastım ve şarkı çalmaya başladı. Butona basınca şarkı çalıyor. İnanmıyorum. Allah'ım yarabbim. Bunlar kilitli. Of dur artık ya. Tamam. Arkadaşlar bir buton buldum ve Huggy Wuggy'nin oradaki butona bastığınız zaman şarkı çalıyor. Ne oldu? Anahtar. Ver bakayım şunu. Bu anahtarla nereye açıyorum ben? Şurayı mı açıyorum acaba? Power. Evet. <gasps> Ne oldu? Bir şey oldu sanki ama. Arkadaşlar oynadım ama şu şekilde yani daha böyle unuttum. Hepsini unutmadım ama. Aha. Ay atlasam ölür müyüm? Ölürüm tabii ki. Huggy Wuggy daha gitmemiş. Güzel. Şimdi buradaki yeri çalıştırmamız gerekiyor. Şöyle buradan Allah açtım ve aynen. Şimdi bunları çalıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle geçeceğiz sanırım. Evet, burayı yaktık. Şurayı da yakmamız gerekiyor sanırım. Aha. Of. Ne oldu? Huggy Wuggy gitti. Işıktan korkuyor. Işıktan korkuyor arkadaşlar. Huggy Wuggy ışıktan korkuyor. Peki şu an butona basarsam ne olur? Yine aynı şarkı çalıyor ya. Tiyatro diyor. Tiyatroya giremiyoruz. Bu arada Chapter iki oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Chapter ikide eminim bir bu kadar güzeldir. Oy! Şimdi burada Huggy Wuggy köşeden çıkıyor. Bakın izleyin. Bak. Oha! Şuradan gidemiyor muyuz ya? Ay çok stresli oluyorum. İnsan ne olacağını unutuyor ya. Böyle bir anda unuttuğu bir şey olduğu zaman çok korkuyor insan yani. Korkuyorum. Huggy Wuggy neredesin? Neden böyle kafası kopuk şeyler şu anda şey yaparsınız ki? Ay. Buraya attım. Bu arada arkadaşlar bu oyunu Özgüş T V kanalında da oynadım. İzleyebilirsiniz. Ay. Aha. Şunu alayım bakayım. Evet, şimdi buradakileri şey yapacağım. Buradaki bütün böyle şeyleri bulacağım. Oraya takmamız gereken artık bellek mi deniyor, flash bellek mi deniyor, her neyse işte. Ne denirse artık.
Şurada sarı var. Sanki yerleri değişmiş gibi, güncelleme mi gelmiş acaba? Heh, burada. Bunu arıyordum. Aynen burada değildi bunlar. Sanırım yerleri değişmiş. Buradan nasıl çıkıyorduk peki biz? Şöyle mi çıkıyoruz acaba? Olabilir. Aa! Aa! Hayır. Aa, bir saniye, burada kaldım. Burada kaldım. Ya dalga mı geçiyorsunuz ya? Ya of! Şunları çeksem de şuradan geçsem olmaz mı peki? Şu ucunu tutsam. Heh. Şunu tutsam. Heh. Heh, oh be, sonunda, tamam tamam, hallettim hallettim hallettim. Okey. Oha. Ya cidden çok zor bir şey ya bu oyun. Allah'ım yarabbim. Gel bakayım sen buraya. Of ya. Gelin biriniz de. E ben buradan nasıl çıkacağım? Ha bir dakika, merdiven denen bir şey vardı. Şu anda hatırladım. Öf. Geçebilir miyim artık? Oha oha, elime bakın. Elime bakın. Oh. Ne olduğunu gördünüz mü? Oha, sarı kaset nerede bu arada? Her neyse. Ve aa, çok heyecanlı, çok heyecanlı. Şu anda kırmızı eli bize getiriyor. Getir bakayım, getir, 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 getir. Çok heyecanlı değil mi? Bakın buradan parkur da yapılabilir. Bir dakika, şunlar ne işe yarıyor peki? Oradan çıkamıyoruz ama sanırım. Allah aşağı attı ama ya. Hop. Oha. Oha çok iyi. Ama onu açmadan önce bir yeri açmak istiyorum. Orada kapalı bir yer vardı. Oraya gitmek istiyorum. Orayı açınca nereye ulaşıyoruz? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şurası hala kilitli. Bir saniye. Orayı açacağım. Aynen oraya, ama kapanmış. Of ya, kapanmış arkadaşlar. E orada bir yer vardı. Yine oraya nasıl ulaşacağım peki? Neyse, bunu kimse bilmiyor. Uuu, yerim ya. Bu, bu tipe bakar mısın?
Evet şimdi. Yavaş yavaş kutu sanki oraya gitmiş ama. Löp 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 löp. Evet dur dur bakayım. Bu ne be, mutasyona uğramış kedi bu. Hop. Koş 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 koş. Hop. Allah. Heh. Evet. Grab the complete circuits diyor. Tamam, şuradan da girebiliyoruz. Şuradan gideceğiz ama ben bunun mantığını çözdüm bence. Bu iki mi? Bir. Güzel. Ne tarafta kalıyor? Ha şöyle. O zaman biz şuradan ineceğiz. İki ile de Allah! Ah! Ne oluyor? Oh, gitti. Oh. Ay çok korkuyorum, çok korkuyorum. Bir de karşımıza bir anda bir şey çıkmıyor değil mi şu anda? Allah! Ay! Ya çık çıkmak istiyorum. Ne oluyor? Uf, yeter yeter. Lütfen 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 lütfen. Allah Allah, buradan geçmek istemiyorum. Buradan geçmek istemiyorum. Buradan buradan buradan. Aha. Çıkabiliyoruz. Neyse mecbur gideceğiz. Başka yol yok çünkü. Hadi gidelim. Hop. Oy düşeceğim diye korktum. Evet çok güzel. Buraya geldik. Arkadaşlar daha fazla istiyorsanız yorumlara yazın. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı severim. Hoşçakalın.